Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, Şerhur Risaletil ADUDİYYE, yani Risaletül Vad' ile meşhur olan Matini Adududdinil İci, Şarihi Semerkandi. El evvelu ey tembihul evvel. 9 tane tembih var burada. Birinci tembih nedir? Dedi es-selasetu ey damir huve ismül işare haza vel mevsul ellezi. Bunlar üçü isimdir. Harf ayrı, bunlar ayrı. Harf ile isim arasında fark yok mu? Müşteriketun teşteriku fi enne medlulatiha leyset maaniye fi gayriha. İsimdir ya, başkalara muhtaç değil. Şu andaki Amerika gibi, Avrupa devletleri gibi. Bunlar isim manasını taşıyor. İslam ismiyle geçinen, İslam'ın ismini kirleten devletler ise haşa İslam'dan, bunlar harfa benziyorlar. Her noktada başkalara muhtaç. Kime benziyorlar? Harf. Ama isim, ismi işare, mevsul, bir de damir. Her üçü de isimdir. Ama dese başkalara muhtaçtır. Hazan başkalara işarete muhtaçtır. Damir dedik. Dedi o asli manada değil, istimalda öyledir. Tayin için. Molla Cami'de de söylemiştik. Yani biraz da hulasayı anlatır. Yani dediği anda ey demiyor, hulasa. Maaniye hazihi selase müşteriketun. Bu üçlerin manası müşteriktir. Bi enne kullen minha bi tamamiha, bi tamamiha, bi tamamihi. Daha doğru. Bi tamamiha değil, bi tamamihi. Çünkü külle gidiyor, külleye gidiyor. Çünkü nasıldır? Ma'nen fi nefsihi. Yani nasıl ma'nen fi nefsihi? Yani melhuzun kastan. Evvela bizzat oraya bakılır. Yani ne demek? Biraz daha açar mısın? Müstakillun bil mefhumiyye. Bağımsızdır. İsim ya. Salihun lil hükmü aleyhi mübteda olur. Ve bihi haber olur.
Manen fi nefsi, kendi nefsinde başkalarına muhtaç değil. Harf öyle değildir. Harf manen fi gayrihidir. Mulla Cami'de hasıl mahsulde söylemiştim. Melhuzun kasten, harf melhuzun tebeandır. Müstakillun bil mefhumiye, harf müstakilli bil mefhumiye değildir. Bu nahvlerin cumhuru öyle diyor. Bir desek bu işler dedin ki isimdir ama başkalarına muhtaç. Dedi ve in kânet tilkel medlulatu tetahassalu bil gayri. Evet. Ey leyse kullu min tilkel medlulat mutahassilen fil akli bihasabi fehmihi mimma vudi'a bi izaihi illa bi indimami karine. O gayr karinedir ha. İleyha bu medullata minel hitab damirde vel işare hissiyen ismi işarette. İşare akliye mevsulde size söylemiştim. Bir müşkil var mı? Bak ve in tetehassala bil gayr karine demektir. Ama bu asli manayla bir alakası yok. Asli mana müstakildir. İstimalda başkaları girmesin diye böyle parmak oynuyor. Öyle değil, işaret ediyor. Fehiye bu üçler esmaun la huruf. Bunlar isimlerini kabul ettiler. Harf da değiller, fiil de değiller. Hay hay. Ey İza kânet maaniha bi tamamiha mustakilleten bil mefhumiyye fehiye esma. Demek anlaşılır ki fehiye burada fai fasihiyedir. Ben tefrik kabul etmem. Bir daha söyleyeceğim, bu şerhleri kabul etmem. Fai fasihiye niçin fasihiye diyorlar? Mufsihtir. Muzhirdir. Burada bir cümle matviye var, fi'lu şart hasa gitmiştir. Matvidir. Onu işaret etti bizim Semerkandi. Ey izâ kânet, böyle şart veya maaniha bu üçlerin bi tamamiha maani müstakille bil mefhumiye söyledik. Fehiye esma. Bu hangi fadır? Tefriye deme. Fasihiye.
لأن الاسم ما يكون تمام معناه كذلك. İsim böyle değil midir? Müstakil bir mefhumdur. Hasılı kelam, ifade-i meram. Birinci tembih okuduk. Vad'am mevdu'u lehu has dörde bölünür. Üçleri isim, harf zaten ismi üzerinde. Velev istimalda karineye muhtaç olsa da aslı muradı manayı engelleyemez. Yarın ikinci tembihe hazırlanın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.